Biraz daha iyi misin? Yani anlatmak istemezsen.
Yücel'e nasıl aşık olduğumu sana anlatmayacağım da kime anlatacağım?
Anlat o zaman.
Senden küçüktüm. Geldim buraya. Bodrum'a.
İlk gelişin.
Ne? İçimde bir his. Öyle olurmuş. Yani belki de ben öyle hissettim de öyle hatırlıyorum, bilmiyorum. İçim bir tuhaf.
İyi mi kötü mü?
İyi. Görsen beni senin yaşlarında karşında. Kimseyi beğenmez. Maya, bak arkadaşların gidiyor. Gitmez. Kitap okur. Okuduklarına inanır. Okuduklarını bekler.
Beyaz atlı prens.
Öyle. Kitaplardaki kadar büyük bir aşk istiyorum. Kibirli bir kız. Geldim. Onu gördüm.
Bir filmde duymuştum. Aşk, insanın kibirli duruşuna kendi doğasının tokadıymış.
Ama ne tokat. Gördüm. Çarpıldım.
Ama o başkasının.
Aynen bugünkü gibi. Görmüyor bile beni. Beş gün için getirmişim yanımda beş tane kıyafet. Hemen alışverişe. Görsen birini giyiyorum, birini çıkarıyorum. Defile yapıyorum sanırsın. Ama o bakmıyor bile. Ne yapması gerekirse onu yapan bir çocuk. Kardeşi var küçük. Anası var hasta. Başkası var. Beni görecek hali yok. O öyle oldukça benim gözümde büyüdü de büyüdü. Büyüdü de büyüdü. Kocaman bir dev oldu.
Kitaplardaki gibi.
Ne? Kitaplardaki gibi. Giderken beni buradan görsen etimden et kopuyor. Gittim oraya. Ada bana dar, ev dar, her yer dar. Yemeden içmeden kesildim. Kimseleri beğenmezdim ya, daha da beğenmez oldum. Oyalanmak için bunlardan yapıyorum. Yaptıkça unuturum zannediyorum. Olmuyor. Unutamıyorum.
Sonra geldi.
Bir buçuk yıl sonra. Hem kaçak hem de öğrendim. Kadın gitmiş başkasıyla evli. Bir umut doldu içime. Dedim belki olur. İnsan aşık olunca her şey iyiymiş gibi zannediyor. İyi olduğunu zannediyor. Oluyormuş gibi geliyor. Ama adam aynı adam. Ben sandım ki onun yarasını sarabilirim. Saramadım.
Sarardın belki. Biraz daha dursaydın. Sarardın.
Ben de hep bunu söyledim kendime. Biraz daha dursaydı belki sarardım. Ama olmadı. Saramadım.
Sonra, yıllar sonra görünce...
Artık çocuk değilim. Büyüdüm. Kızım varmış ondan. Sen varmışsın. Gerisi aynı. O yine başkasına aşık. Ne yapacaksın? Kader. Bugün tutamadım kendimi. Öyle birden çok ağrıma gitti.
Yok canım, bir şey demedim.
Çok, çok kötü oldu çok.
Kötü olan bir şey yok. Kızma kendine.
Kızıyorum. Buna hakkım yok.
Var. O benim babam. Sen de annemsin.
Aslıyım o. O benim küçüğüm. Aslıyım. Güzel kızım benim.